Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin şefkati, merhameti üzerinize olsun. Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de gördüğünüz gibiyim açıkçası. Şimdi kahvemi aldım geldim. Buyurun gelin isterseniz. Evet, şimdi bugün neşem yok değerli takipçilerim. Belki sesimden de anlayabilirsiniz. Sabah ilk uyandığım zaman internete girdim. Bir de bir baktım ki Samsun'da bir cinayet işlenmiş. Üstelik Atakum'da, biliyorsunuz Atakum'da benim de yerim var. Daha önce söylemiştim. Samsun Karadeniz'in incisi diyebiliriz. Karadeniz'in çok gelişmiş bir şehri, büyük şehir aynı zamanda. Gerçekten güzel, deniz kıyısı olan, istediğinizi aradığınızı her an bulabileceğiniz, ünlü semtleri, ünlü bölgeleri olan bir ilimiz. İnsanları çok misafirperver, dost, misafir bilen, hatır bilen, gönül bilen insanlar. Bilmiyorum, ben hep öyle rastladım Samsun'da. Çünkü halam dolayısıyla uzun yıllar hep Samsun'a gittim. Şimdi değerli takipçilerim, bu sabah orada bir anne 34 yaşındaki çocuğunu katletti. 34 yaşındaki kızını, üstelik bu kız hem okumuş hem mesleği olan bir kızcağız. Bunlar Malatya depreminden kurtulmuşlar ve Samsun'a yerleşmişler. Kızın bir ayağında hafif bir felç varmış ve gözünden de ameliyat olmuş zannediyorum o deprem dolayısıyla. Orada iş yeri varmış. Fakat depremde yıkılınca bir hayli bir maddi zarara uğramış ve annesiyle beraber Samsun'a yerleşmişler. Sabahleyin annesi bunu banyoda katlediyor. Katlettikten sonra kendi intihar ettiği süsü vermek üzere kızın bileklerini kesiyor. Tabii ondan sonra da polisi arıyor bu kadın. Anne demeyin yani. İnsan demeyeyim ki anne diyeyim, değil mi?
Şimdi bu anneliği neden işi üzerinde durdum? Neyse, önce konuyu bitireyim. Polisler geliyor. Tabii araştırma yapılıyor. Bir de bakılıyor ki kızın boynu kırılmış. Bir hengame geçirmiş yavru. Sonra işte bunu sıkıştırıyorlar tabii yani polisler. Bu da yani açıklıyor, diyor ki ben yaptım diye. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi cinnet getirdi diyemeyiz. Hani bazen cinnet getirdim falan derler ya, hemen böyle suçtan şey yapsınlar. Çünkü cinnet getiren insan sonra da ona kendi intihar ettiği süsü veremez. Zaten bunu bugün bilimsel olarak da açıkladılar. Psikologlar ve psikiyatrlar. Bayağı bir dinledim, bayağı bir takip ettim açıkçası. Eğer çıldırmış olsaydı, yani bir gözü dönmüş olabilir, çıldırmış olsaydı eğer, inanın kahve içecek hal bile bulamıyorum <laughs> desem, inanın yani şaşkınlıktan nasıl söyleyeyim size, böyle şey halindeyim. Çünkü bu her gün bu kadınların, bu çocukların, özellikle bu kız yavruların, tabii erkek çocukları da olabiliyor ama genelde bu hep kızlar, kadınlar üstünde dönüyor. Şimdi bunu yapan bir anne düşünebiliyor musunuz? Hani küçük yavruları çok duyuyoruz bildiğiniz gibi. Böyle aile içinde katlediliyorlar, tacize uğruyorlar, tecavüz edilebiliyorlar falan. Ama bu 34 yaşında çok da güzel bir kız, çok da güzel bir kız. Abisi Hakkari'de 4-5 sene önce şehit oluyor. Şehit olduğundan dolayı da bunu rehber öğretmen olarak şehit kadrosundan dolayı okulda Samsun'da öğretmenlik yapıyor kendisi. Yani bunların herhangi bir maddi sorunu olacağını zannetmiyorum veya başka bir sorun, yani sorun ne olursa olsun bu vahşilik nedir, değil mi? Ve bir anne düşünebiliyor musunuz? Bir ayağı felç olan bir yavrusu, bir gözünden ameliyat olmuş, bir depremden çıkmış, bu insanı banyoda hunharca öldürebiliyor bakın. Hunharca öldürebiliyor ve kadının göz altına alınış şeklini gördüm. Yani arkadan kelepçelemişler. İnanır mısınız? Yüzünde pişmanlık ifadesi yoktu bakın. Yüzünde üzüntü ifadesi de yoktu. Diyeceksiniz ki hani nereden? İnanın belliydi. Yani Artık yıllar bize biraz da neyin ne olduğunu öğretti değerli takipçilerim. Yani anlayabiliyoruz. Şimdi bu kadın düşünebiliyor musunuz? Bu kadın şimdi yaptı gidecek, rahatça oturacak. Şimdi bana diyecekler ki işte hapiste rahat oturulur mu? Oturulur tabii. Ne olacak ki? Oturulur tabii. Çünkü böyle bir insan dışarıda olması onun için değişik bir şey değildir yani. Bu zihniyette olan, bunu yapabilen. Bana şimdi hiç kimse demesin yani hani ne oldu da ne bitti de ben şiddetin her türlüsüne, böyle caniliğin her türlüsüne, sebep ne olursa olsun hiç affım yok değerli takipçilerim. Bazen mesela mahkemelere çıkılıyor, işte iyi hal durumundan şöyle oldu, böyle oldu, cezası şöyle oldu, <laughs> böyle oldu veyahut da ne bileyim ben şundan dolayı hafifletici sebeplerden ben bu öldürme olaylarında özellikle bunu hiç kabullenemiyorum. Hiç kabullenemiyorum. Yani üstelik öldürülen bir evlatçık kendi evladını öldürüyor. Bir de ondan sonra bileklerini de kesebilmiş, bakar mısınız? Yapabilir misiniz ya? Yavrunuzun bileklerini kesebilir misiniz? Allah'ınızın aşkına söylüyorum ya. Ölüdür, diridir yani. O kadar etkilendim ki şimdi gece rüyamda enteresan şeyler görmüştüm. Sabah ilk kalktım. Daha doğrusu enteresan derken böyle Türkiye işgal altına falan giriyor gördüm. Böyle tüfek, makinalı tüfeklerle askerler böyle Türkiye, yani tamamıyla Türkiye üzerine bir rüya gördüm. O şeyle de kalkıp onu da açtığım zaman inanır mısınız? Ay o kadar şey geldi ki bana, yani elimden gelse hiçbir şey okumayacağım, hiçbir şey seyretmeyeceğim bakın. Gerçekten diyorum. Çünkü artık kaldıramıyorum. O biliyorsunuz Narin olayını falan. Yavru, o güzel, o gülen kız nasıl? Onun haricinde bir sürü çocuklar. Yani benim anlatmak istediğim, biz Türkiye'de aslında bu kadar canilik yoktu bakın. Hani Amerika'da falan çocuklar böyle giriyorlar, okulları tarıyorlar, aileyi tarıyorlar, genç çocuklar böyle bahsediyorum yani. Ama Türkiye, bilmiyorum, biz geçtiğimiz yıllarda pek böyle şeylere rastlamıyorduk. Yani bizim de alışık olmadığımız şeyler bunlar. Yani şeyi bile mesela bir erkek bir kadını öldürdüğü zaman Tamam, yabancı bir adam yani, tamam kocasıdır, nişanlısıdır, sevgilisidir ama neticede hiçbir kan bağı olmayan, hiçbir bağlılığı olmayan bir insan yani. Hani acımaz acımaz diyelim, canidir, katil ruhludur, haindir. Hani ne derseniz diyebilirsiniz ama bir anneyi düşünün ya, baba bile değil. Düşünebiliyor musunuz bir annenin yaptığını? Bunu bir annenin yaptığını düşünün bakın. Bir tane Münevver Karabulut muydu neydi rahmetli kız, hani böyle bir evde Bahçeşehir'de, bizim Bahçeşehir'de İstanbul'da katletmişti bir çocuk, genç delikanlı arkadaşı kesmişlerdi. Hatta başı başka yerde bulunmuştu, vücudu başka yerde bulunmuştu. Onun yani katili belli olduğu halde sonradan işte katil öldü falan dediler hapishanede, bilmiyorum yani. Düşünebiliyor musunuz? Bu türlü şeyler neden Türkiye'de artık olabiliyor bu kadar çok? Bir bakıyoruz, bir bakıyoruz çocuk annesini kesmiş, balkondan kellesini fırlatmış. Bir bakıyoruz, ben çocukların annelerini yaptıkları zaman tabii hiç affedilecek bir şey değil ama bir anne yaptığı zaman, bakın her şeyden çok bir annenin yapması beni çok etkiliyor. Çok etkiliyor yani. Çünkü anne yani canından, kanından, etinden, ruhundan oluşmuş bir parçaya kendi eti yani aslında, kendi parçası. Düşünebiliyor musunuz? Aynı göbekten, aynı göbek bağından yediler, içtiler, soludular. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bunu anlatmaya kelimeler yetmiyor. Bugün her yerde var bu haber. Öyle diyeceğim size. Kız da bir güzel. Ya nasıl o yavruya kıyılabilir? 34 yaşında bir fidana nasıl kıyarsın be anne be? Ondan sonra yani artık annelere kadar indiyse bu iş, bakın. Tabii ki daha önce de belki çok nadir olmuştur ama bu iş artık annelere kadar inmişse bilmiyorum bizim toplumun sizce iyice ne hale geldiğini gösterir mi göstermez mi bilmiyorum yani. Almanya'da da bir vaka olmuştu geçenlerde. Onda da ölüm yoktu ama o da bir istismar, büyük bir istismar davasıydı. Aileden bir adamın Yeğeniydi zannediyorum. Büyük olaylar oldu da sonra adam hapiste öldü Almanya'da. Yani biz ne zaman bu hale geliyoruz? Neden geldik bu hale? Artık bazı vahşetin, bazı... Yani ben bazen YouTube'a baktığım zaman insanları sanki cinnet geçirmiş gibi görüyorum. Gerçekten diyorum. O şiddetleri, o sinirleri, o öfke kontrolünün olmaması, bakın bunlar hep böyle çok tehlikeli şeyler. Halbuki hepimiz güzel güzel karşılıklı konuşabilsek, karşılıklı görüşlerimizi anlatabilsek. Şimdi Amerika'da mesela şeylerde, mahkemelerde jüri kurulur. Jüri halktan seçiliyor. Halkın değişik kesimlerinden insanlar bir mahkemenin jürisi olarak davet ediliyorlar. Ve dava yapıldıktan sonra jüri odasına geçiyor ve karar veriyor. Hiçbir zaman jüri tam sayısıyla şu kadara şu kadar diye karar vermiyor, değil mi? Ne yapıyor? Şu kadara şu kadar oyla suçlu bulundu. Şu kadara şu kadar oyla suçsuz bulundu diye. Bizdeki bu öfke, bu şiddet, bu insanların birbirini anlamaması, insanların birbirine bu kadar bağırarak, çağırarak konuşmaları bilmiyorum. İyiye alamet mi sizce, hayra alamet mi sizce, yoksa gerçekten, gerçekten büyük patlamaların, büyük şiddet olaylarının olmasına bir vesile mi? Bilmiyorum, ne dersiniz? Öyle düşünüyorum ben ama inanır mısınız? Bugün sabahtan beri içtiğim suyun haddi hesabı yok. Yani hani ben diyorum ya size, benim bugün bütün vücut şeylerim değişti. Bir de bu öldürülen çocuklarda da görüyorum bunu. Bu kızın yüzünde de gördüm. Hep bunlar masum ifadeli çocuklar, masum ifadeli insanlar. Bu da beni çok şey yapıyor. Yani daha böyle şey altında bırakıyor, etki altında bırakıyor. Neden? Yani belli yüzünden bakın şimdi bugün lütfen internete girin. Bu Samsun Atakum'daki 34 yaşındaki bu kızı annesinin katletme olayına girin ve kızın resmi var. Birkaç resmi var. İnanın gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki gerçekten çok güzel, çok nur akan bir gözleri iyilikle bakan bir insan şekli. Yani bilmiyorum, Böyle insanlar olmaz olsun. Böyle annedir, babadır, her kim olursa olsun. Yani caninin sıfatı olmaz aslında da anne olduğu için bu sıfat beni çok etkiledi bugün. Çünkü gerçekten insanın en güvendiği liman, insanın en zor anında nida olarak anne, anne dediği kişi değil mi? Bir şey olduğu zaman bize ne deriz? Anne deriz değil mi? Baba der miyiz hiç? Yani çok nadir baba deriz. Anne işte bu, yani insanın ana vatanı. Ondan dolayı bunu bugün size çekmek, paylaşmak istedim. Aslında bu menfi olayı tabii ki paylaşmak istemezdim ama artık öyle bir devre girdik ki değerli takipçilerim, hiçbir şeye, hiçbir kimseye güven yok. Her an, her türlü tehlike, herkesten ve her şekilde demek ki gelebilecek durumdayız. Maalesef Türkiye bu durumda. İnşallah, inşallah Rabbim her türlü Türkiye'yi ve Türk insanlarını korur ve doğru yol gösterir diyeyim dedim. Bu kısa vlogu size çekmek istedim. İnanın kendimde değilim desem bu olay yüzünden hiç abartmıyorum bakın. Gerçekten abartmıyorum ve sizleri bir dahaki vloga kadar önünüzde saygıyla eğiliyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız.